Öncelikle selamünaleyküm arkadaşlar.
DJ dikkat.
Gene ben geldim. Bu videoyu 3. defa çekiyorum.
Tabii efendim.
Ses sorununu yaşıyorum. Ya yeter artık ya. Vallahi yeter, <laughs> bıktım şu ses sorunundan. Benim sesimi bastırıyor ya.
Tabii efendim.
Biliyorsunuz. Sizi gecenin bu saatte rahatsız etmemin sebebi korku, gene salak saçma bir korku oyunu oyun olması.
Bu saatte olmaz oğlum.
İnşallah bu video bir öncekinden daha komik olur. Hadi bakalım. Başlıyoruz. Şimdi hemen buraları geçeceğim. Kulağım.
Kes lan. Amına.
İnşallah videoda şeyi böyle bu oyunun sesi fazla çıkmıyordur ya. Oğlum benim kulağım gitti ya.
Ciddi misin oğlum?
Tövbe estağfurullah. Allah Allah. Başımıza gelene bak ya gece gece. Şu videoyu hemen çekeyim de. Hemen çek. Acele getirince çok komik olmuyor. Ne olmuş la burada? Beyler burada toplu kıyım olmuş. Helal olsun. Beyler şu gece işte hani Sonic Exe ile ateşli geceler yaşadığını iddia eden moruklar gibi bir parodi videosu çekmeyi planlıyorum ama o daha ileriki zamanlarda. Kitle büyüdüğü zaman şu anda 27 kişiye ben nasıl bu videoyu çekeyim? Daha montaj yapmayı, editlemeyi daha yeni öğrenmişim ben. <laughs> Ki daha öğreneceğim çok şey var. Oğlum cızırdama çok veriyorum. Kulağımı siktin ya.
Tabii efendim.
Kendi sesimi duymuyorum. Oynamak istemiyorum amına koyayım. Ne olacak? Hayden sik. Sikli mikli konuşma. Aile izliyor burada ya. Ya burada çocuk. Yok burada. Şimdi arkadaş ne oluyor lan, alttan bir şeyler fırlıyor. Ben buraya ne ara geldim? Nereden geldim ben buraya ya? Daha demin evdeydim ben. Bir de bu oyunun şöyle bir şeyi varmış. Bu oyunu oynayan kişi lanetleniyormuş.
Tabii efendim.
Ki öyle bir şey var mı bilmiyorum. Yoktur muhtemelen. Götten sallama elementler bunlar arkadaşlar. Siz böyle şeylere inanmayın. Böyle şeyleri gördüyseniz de inanmayın zaten. Şöyle mikrofonu ağzıma kadar sokayım. Sesim belki bastırıyor da olabilir. İnşallah bastırmıyordur. Çok yavaştın.
Tabii efendim.
Denemek ister misin? Denemek istemiyorum amına koyayım. Hemen alt F4.
Hemen alt F4. İyi. Koşamazsın.
Tabii efendim.
Kardeşim benim. Hem de öyle bir hızlı koşarım ki yani. Beyler Mike Tyson olduk. Şu anda Mike Tyson'ız. Bam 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 bam. Kodumu oturtacağım sana.
Kes lan.
Gel de bir karşıma. 1v1'de artık şu cızırdamayı vermesen. 1v1'de sana bam bam bam. <clears throat> Buldum seni. Bulmuş beni.
Ya gelsene buraya
Şeyimi bulursun da söylemek istemiyorum yani, küfürü azaltacağım dediydim ben. Çünkü Mert Hoca izliyor. Sırf bunun için değil gerçi, videoya yaş kısıtlaması gelmemesi için bir de. Bu görüntülerden sonra yaş kısıtlaması gelmemesi şey mi? Çok fazla ruh oynamak için çok az zaman.
Tabii efendim.
Katılıyor musun? Katılmıyorum kardeşim, Allah aşkına. Senin o saçma sapan fikirlerine katılmıyorum. Çünkü kendi saçmasın. Oğlum Elon Musk benim karıma mesaj at.
Aşk beni karıma.
<clears throat> Oğlum bu saat işim var. Lay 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 lay. Yapacak espri bulamayınca böyle şarkıya vokal veriyorum.
Allah Allah.
Niye bilmiyorum. Ay. Bakacağım ya. Bu videoya ne gibi edit yapacağım bakacağım bir. Mesela şey değil, ben böyle şeyleri sevmiyorum. Neleri sevmiyordum la ben? Mesela böyle yapmacık tepki verenleri sevmiyorum.
Kes lan.
Benim kendi doğal tepkim beyler ya. Bir de webcam olsa daha iyi şey olacak da. Webcam yok ya. Telefon yok direkt. Telefon kamerasını bağlasam gene. Hocam bu cızırdamayı <laughs> ne zaman geçir? Tipini, kılığını desem gece evimi basar mısın?
Tabii efendim.
Allah Allah. Bu çocukken geceyi oynayınca daha korkunç oluyormuş la oyun. Ya bir siktir git, bizi günah sokacak burada ya. Allah Allah.
Ne oluyor lan?
Ne oldu? Ne yapıyorsun oğlum? Enseme mi üflüyorsun? Yusuf Şeker. Adımı nereden biliyorsun demeyeceğim. Enseme mi üflüyordun amına? Kanka bu şeylere çok kolay bir kodla yazıyorlar ya. Aynen anladık. Anladık anladık. Tamam tamam tamam. Tamam tamam sus. Ya oyun adını ne yapmış ya? Allah belanı versin senin ya. <clears throat> Neyse arkadaşlar, bu videoluktan da bu kadar. İnşallah gene bir ses sorunuyla karşılaşmadım. Gece saat 3'e geliyor. Ben yatacağım. Daha bu videoyu editleyeceğim. Editleyip atacağım YouTube'a falan filan işte.
Saat olmaz orospu çocuğu!
Video hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse like atıp yorum atmayı unutmayın.
Tabii efendim.
Bana da abone olmayı unutmayın. Eğer hoşunuza gitmediyse dislike atıp aşağı yorumları senin ben AQ yazıp abonelikten de çıkabilirsiniz. Daha önce dediğim gibi abonelikten çıkmayın. Bu sadece espri amaçlı söyledim. Neyse bu videoluktan da benden bu kadar.